Erkekler kendisine aşık diye annesi tarafından yirmi beş yıl boyunca bir odaya hapsedilen Blanche Monier'in akıl almaz hikayesi. Güzeller güzeli Blanche Monnier, görüp görebileceğiniz en inanılmaz ve acıklı hayat hikayelerinden birine sahip. Kendisi Fransız ve bir Mart bin sekiz yüz kırk dokuz yılında Fransa'nın Poitiers şehrinde dünyaya geldi. O zamanlar çok iyi bir aileye sahip olduğu düşünülüyordu. Güzelliği, fiziksel görünümü ve kişiliğiyle oldukça ilgi görüyordu ve en önemlisi de onunla evlenmek isteyen çok kişi vardı. Ailesi aristokrattı ve söz konusu güzeller güzeli kızlarının evlenmesi olduğunda ise hiç oralı olmuyorlardı. Gençlik yıllarında Paris'te sosyete camiasından olan birçok erkeğin dikkatini çekiyordu. Blanche'a mektuplar gelmeye başlayınca bu durum annesi Louise Monier'i rahatsız etti ve durum akıl almaz bir noktaya geldi. Blanche bir gün sırra kadem bastı ve yirmi beş sene boyunca her şeyden ve herkesten izole şekilde yaşadı. Annesi Louise Monnier, pencerelerden içeriye güneş ışığı girmesin diye tüm önlemleri almış, hatta kimse onu görmesin diye kızını sonsuza dek odasına kilitlemişti. Ailesi, erkek kardeşi ve evin çalışanları dışında Blanche'ın tüm dünyayla bağlantısını kesti. Odasındaki yataktan kalkmasına ve herhangi bir temel hijyen ihtiyacını karşılamasına izin verilmedi. Blanche hayatının yarısı boyunca yemek yediği, çişini ve dışkısını yaptığı yatakta yattı. Ailesi, akrabalarına ve kızlarının arkadaşlarına kızlarını İngiltere'de yatılı bir okula gönderdiklerini ve programı nedeniyle çok yoğun olduğunu ve geri dönüşü düşünmediğini söyledi. Okulu bittiğinde ise Blanche'ın İskoçya'da kendi hayatını kurduğunu ve Fransa'ya geri dönmeyeceğini söyledi. Tam tamına yirmi beş yıl sonra, yirmi üç Mart bin dokuz yüz bir'de Paris'te bir başsavcı, Parisli tanınmış bir ailenin kapalı kapılar ardında bir şeyler sakladığını belirten isimsiz bir mektup aldı. Mektubu yazan kişi hakkında hala bir bilgi yok ama tarihçiler mektubun çalışanlardan biri tarafından yazıldığını düşünüyor. Mektupta şunlar yazıyor. Sayın Başsavcı, sizi istisnai derecede ciddi bir olaydan haberdar etmek istiyorum. Madame Monier'in evinde kilitli kalmış, aç, susuz ve son yirmi beş yıldır resmen bir çöplük içinde yaşayan bir kızdan bahsetmek istiyorum. Monnier ailesi, Paris sosyetesinin önemli ve saygın isimlerinden olduğu için iddialara inanmak oldukça güçtü. Ama yetkililer yine de Monnier malikanesini araştırmaya gittiler. Müfettişler bir odadan çürük kokusu geldiğini fark edene kadar malikaneyi gezdiklerinde ilk başta herhangi bir şey bulamamışlardı. Çürük kokusunun geldiği odaya yaklaştıklarında ilk olarak asma kilidin paslı olduğunu fark ettiler. Odanın yıllardır kilitli olduğunu anladılar. Hemen asma kilidi kırdılar ve o an gözlerine inanamadılar. Gördükleri ve yaptıkları araştırmalara dayanarak bir rapor yazdılar. İşte bu rapor da gördüklerini özetleyen kısa bir kesit.
Bir deri bir kemik kalmış ölmek üzere olan bir kadın, dışkı ve yiyecek artıklarıyla kaplı çürümüş bir yatakta öylece yatıyordu. Yatağın üzerinde böcekler geziyordu. Odanın içerisindeki hava o kadar kötü ve dayanılmazdı ki soruşturmamıza devam edemedik. Oda o kadar karanlıktı ki müfettişler barikatları pencerenin dışarısından kırdılar. Blanche yirmi beş yıl sonra ilk kez güneş ışığını gördü. Müfettişlere yirmi beş yıl boyunca zincirlendiğini söyledi. Sağlık durumu o kadar kötüydü ki sadece yirmi beş kiloydu ve kendi ayakları üzerinde duracak gücü yoktu. Hastaneye götürüldüğünde oksijen alabilmenin ne kadar muhteşem bir şey olduğunu söyledi. Doktorlar bu şekilde acımasızca bir odaya hapsedilmiş ve bunca yıldır hiç kıpırdamadan hayatta kalmış kızın yaşamasının bile mucize olduğunu söylediler. Tüm Monnier ailesinin sorguya çekildiği dava sürecinde annesi Louise Monnier tutuklandı. Ama tutuklanmasından on beş gün sonra hayatını kaybetti. Yetkililer kalp rahatsızlığı sebebiyle öldüğünü düşünse de çoğu kişi fazla dozda ilaç alarak intihar ettiğini düşünüyor. Blanche'ın erkek kardeşi Marcel Monnier ise annesinin suçlu olduğunu söyleyerek kendini savunmaya çalıştı. Tüm kanıtlara rağmen Marcel, Blanche'a yapılan suça ortak olduğu için on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Blanche özgür kaldı ama yirmi beş yıl boyunca bir odada hapis kaldığı için zamanla koprofili, ekshibisyonizm ve şizofreni gibi sağlık sorunları oluştu. Fiziksel olarak kendini az da olsa toparlasa da psikolojik olarak asla toparlanamadı. Hayatının geri kalanını bakım evinde geçiren Blanche Monnier, bin dokuz yüz on üç yılında bir psikiyatri hastanesinde hayata gözlerini yumdu.